Selam küçüklerim. Bugün sizlerle birlikte e, bu Kanki markasının Ülker'in mini yumurtalarını açacağız. Hadi bakalım, bu yeni çıkmış. Hadi ben açıp geliyorum. Evet, açtım. Şöyle açım yerinden açıyorum. Şimdi dökelim. Çok tatlı, şu kadar çıktı. Çok tatlılar. Ee, evet, bu videoma e, toplam yirmi like gelirse bir tane bir tane açacağım. Ay, içinde keşke oyuncak olsa. Bakalım çıkar mı? Önce şöyle seçelim bakalım. Hangisini yapacağım. Şu. Tamam, bunu seçtim. Çıkaralım. Şimdi ben bunu açıp geliyorum. Şimdi açalım bakalım. Hadi bakalım, açıyoruz. Ee, ben vazgeçtim. Şimdi size açacağım. <laughs> Ve açamadım. Ben açıp geliyorum. Queentiklerim çok tatlı. Hadi bakalım deneyelim. Hmm, çok lezzetli. İçinden kreması çıkıyor. Deneyebilirsiniz. Bay bay.